Merhabalar, ismim Semra, Sakarya Üniversitesi mezunuyum. Kısaca bahsetmem gerekirse Python'da kendimi geliştirerek yazılım algoritmalarına aşina olmuş biriyim. Felsefe bölümünün avantajlarını kullanarak Nannet isimli bir tekno girişim projesinde yer aldım. Bu projeyle birlikte projelendirme, SEO, içerik editörlüğü, yazılım yaşam döngüsü gibi birçok konuda katılımcı olarak bu konularla ilgili gözlemleme ve deneyimleme fırsatım oldu. Mobil uygulama geliştiricisi olmayı hedeflemekteyim. Google Oyun ve Uygulama Akademisi ile eşim sayesinde tanıştım. Eşim ilk mezunlardan birisi ve onun sayesinde Google Oyun ve Uygulama Akademisi'nin faydalarını birebir onunla birlikte gözlemledim. Bir mentorla çalışılması, ekip, birçok alanda tecrübe sahibi olmak, bunlar çok hoş şeyler ve kendisi şu anda sektöre girmiş durumda. Umarım şanslı kişilerden biri olup bursiyer olma hakkını elde edebilirim. Herkese teşekkürler.